Kıymetli arkadaşlar, dhbt 2026 dersinde fıkıh usulü konu anlatımda sayfa 117 ve 118 açıyoruz. Burada konumuz özellikle Hanefi fakihlerinin başvurdukları bir yöntem var. İstihsan. İstihsan kavramının önce ben tanımını bilmeliyim. Arkadaşlar, peki hocam kodlayarak bir baksak. İstihsan değerli arkadaşlar, ihsan, güzellik, yeni bir şey, yeni bir hüküm vermek. Ya da şöyle kodlayın, çok kodlamayla, hap bilgiyle ben MBTS ve DHBT derslerde çalışıyorum hocam. Hap bilgiler benim için yeterli mi hocam? Hap bilgiler bu derslerde senin işini kolaylaştırmaz. Hocam pratik videolarla, hemen bir dakikalık videolarla bu usul derslerini geçemez miyim? Geçemezsin. Çünkü burada çok çeşitli yöntemler var. Çok çeşitli derin konular var ve mevzu burada özetlenemez. Altını çiziyorum. Bu konu özetlenemez. Ancak toparlanabilir. İkisi farklı bir şey. Çok kodlamayla çalışanlar sınavda çok başarılı olduklarını görmedim. Cazip gelebilir size bak. Söyleyeyim. DHBT adayları. Hocam kodladık, hangi birini kodlayacaksın? On binlerce yerden sorumlusun sen. Bütün dersleri kapsa bakalım nereye kadar sorumlusun? Hacmine baktın mı? Ne kadar sorumluyuz? Hangi kaynaklardan sorumluyuz? Bunları bir topla bakalım hangini kodlamaya kalkacaksın? Dolayısıyla burada usul, hocam usul diz çöküp ders çalışacak. Usulü bilecek, tanımı bilecek, örnekleri iyi dinleyecek, sorularda çözecek. İstihsan. İstihsan kavramını sanayiden kodlayabilirsin. Yeni bir şey ortaya koymak. Tamam, kodladın. Peki örnekte nasıl yapacaksın sınavda? Tanımı bileceksin. Müçtehidin bir meselede özel bir delil sebebiyle o meselenin benzerinde verdiği hükümden vazgeçiyor. Vazgeçmeseydi ne olacaktı? İleride işleyeceğiz. İstishap, hapsetmekten kaynaklanacaktı ve koruyacaktı o hükmü. Ama burada vazgeçmiş. Temel cümlem vazgeçmesi. Müçtehidin verdiği hükümden, benzerinde verdiği bir hükümden vazgeçmesi. Başka bir çözümü benimsemesi yahut da iki farklı kıyas imkanı bulunduğunda ilk bakışta dikkat çekmeyen kıyası gerekçe birliği açısından daha güçlü bulduğu için açık kıyasa tercih etmesidir. Hocam bu noktada gizli kıyas istihsanı ve istisna yoluyla istihsan kavramları karşımıza çıkar. Kitapta bir örnek verilmiş. Orada verilen örneği şimdi çeşitlendirerek anlatacağız. Kıymetli arkadaşlar, gizli kıyas istihsanı şu demek.
Usulcülerin gizli kıyas, el kıyasul hafi veya kıyas istihsanı, istihsanül kıyas adı verdiği bu yöntemde çözüme kavuşturmak istenen bir olaya uygulanabilecek birbiriyle çatışan iki kıyas imkanı vardır. Birbiriyle çatışıyor bak. Ancak kıyaslardan biri şekil yönünden ilk akla gelen olmakla birlikte hükmün sevk amacı düşünüldüğünde daha zayıf. Diğeri ise ilk olarak hatıra gelmemekle birlikte daha kuvvetli durumdadır. Böyle olduğu için açık fakat etkisi zayıf kıyas terk ediliyor. Gizli fakat etkisi kuvvetli kıyas alınıyor. Birbiriyle çatışan iki kıyas imkanı var. Gizli kıyas. ÖSYM cümlem bu. Hocam peki buna şöyle bir örnek verebilir miyiz? A şahsının Manisa'nın Salihli ilçesinde bir üzüm bağı var. Bu üzüm bağının yanından devlet su işlerine ait olan bir su kanalı ya da başka bir şahsa ait olan bir yol geçiyor. B şahsı bu araziyi almak istediğinde A şahsından da aldığında buraya da sahip olur mu? Bu bir su kanalı olarak düşünün yahut da bunu bir yol olarak da düşünebilirsiniz. İlla sadece su kanalı değil. Normal şartlarda bu sudan kullanılıyor ya da bu yolu kullanıyor A şahsı. B şahsı şunu söyleyebilir mi? Ya kardeşim bu araziyi ben alacağım fakat bu arazide bana cazip olan suyun yakınında ya da yolun yakınında olması. İlanlarda çok duyarsınız. Bir zeytinlik satılık yolun yakınında. Bak sen yolu satın alıyor musun? Satın almıyorsun. Sana cazip kılan bu araziyi de ekstra seni cazip hale getiren satışın temel gerekçelerinden bir tanesi ne? Buradaki kullanılan ama herkes tarafından kullanılan, sadece A kullanmıyor ki. Bunu D de kullanıyor, bunu F de kullanıyor, bunu C de kullanıyor. Dolayısıyla sen şunu diyemezsin diyor. Normal şartlarda bu araziden bu adam bu yoldan ya da bu akardan, bu geçitten, bu köprüden neyse faydalanması bu arazi satışında bu mülkün de sana geçeceği anlamına gelmez. Yani sen burayı satın aldıktan sonra şu adamlara kardeşim ben burayı satın aldım. Dolayısıyla burası sadece benim kullanımıma aittir ya da ben istediğim zaman kullanırım. İstemezsem size bunu kullandırmam deme hakkına sahip değil. İşte bu gizli kıyas istihsanıdır. Bir de ama biz hocam bir sürü örnek verebilir sana. Sen tanımı iyi bileceksin. Tanımı kesinlikle kitaptaki tanım sınavda karşına çıkar. Tanım üzerinden hüküm vereceksin. İstisna yoluyla istihsan. Nasların lafızlarının dışına çıkılması. Örnek cümlem bu. Böyle bir üst başlık altında toplanabilecek istihsan türlerinin tamamında Karşılaşılan hukuki bir olaya çözüm getirirken o olayın benzerinde uygulana gelen genel kuralın veya o olayı kapsayan genel bir delilin gereğini yahut nasların lafzının dışına çıkılması. ÖSYM cümlem bu. Nasların lafzının dışına çıkılması. Hocam peki aklında nasıl kalacak? Allah Resulü İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Oruçlu iken yiyip içen kimse orucunu tamamlasın. Zira onu Allah yiyip içirmiştir. Unutarak değil mi? Oruçluyken bir adam niçin yiyip içer? Unuttuğundan dolayı. Eğer unutuyorsa burada istisnai bir durum var demektir. Çünkü adamın kastı orucu bozmak değil. Oruçluyken oruçlu olduğu ibadetin dışında olduğunu zannetmiş, istisnai bir durumla karşı karşıya kalmış. Dolayısıyla burada orucuna devam etsin. İstisna yoluyla istihsan. Bitti. Hocam başka örnek de verir. Adam sana buradan o kadar çok örnek verir ki sen tanımı bilmezsen, kitapta verilen tanımı bilmezsen örnekler çok hocam. Onlarca örnek verilebilir. Yahut da gizli kıyas istihsanında ben birçok örnek daha verebilirim. Fakat sen tanımı bileceksin. Tanım ne? ÖSYM cümlesi. Kitaptaki verilen tanımla birlikte birbiriyle çatışan iki kıyas imkanı vardır. İki tane kıyas imkanı var. Gizli kıyas daha kuvvetli. Gizli kıyas daha kuvvetliyse o zaman o geçerlidir. Şahsın ya da devlet su işlerine ait olan buradaki kullanıma haiz olan yerin bu şahsın üzerine devredilemeyeceğidir. Burada da nasların lafzının dışına çıkılması oruçluyken yiyip içen istisnai bir durumdur diyor. Selam akdi de bu konuya örnektir. Şimdi selam akdi çok teknik bir konu. Normalde İslam hukukunda arkadaşlar para peşin mal veresiye diye bir alışveriş şekli temelden naslarda belirtilen şekliyle ya da hadis-i şeriflerde aynı zamanda belirtilen şeklindeki uygulamadan farklıdır. Normalde nedir usul? Para burada, mal burada. Ya da mal gelir, ben parasını kapıda öderim. Fakat selam akdi farklı bir durum. Selam akdinde para peşin veriliyor, mal veresiye veriliyor. Selam akdi bu konuyla istisna yoluyla istihsana örnektir. Bu da bu sebepten dolayı caiz kılınmıştır. Bunu en çok kim kullanıyor? Hanifi hukukçular kullanıyor. Peki başka bir örnek daha var hocam. Soru bankasında da var. Pislenen kuyuların ve havuzların temizlenmesi. Şimdi şurada bir kuyu var. Bu kuyunun içine bir pislik düşmüş. Burası suyla dolu. Buraya bir pislik düşmüş.
Şu havuz. Şimdi normal şartlarda buradaki suyun tamamını boşaltmak mümkün değil üstadım. Bu suyun tamamını boşaltmak imkansız bir şey. O zaman ama içine pislik düştü. Hani necisti? Necaset buradaki bu suyun kullanmayacak. Kapatalım mı burayı? Ya bu insanlar burada zaruret var. İstisnai bir durum. Eğer buradaki kullanıma mecbur, zaruret, ÖSYM cümlen hali varsa hukukçular diyorlar ki 40 kova dışarıya suyu boşaltırım. 40 kova. 40 kova boşaltırım. Ben bu suyun temiz olduğu hükmüne varırım. İstisnai yolla istihsan yaparak, yeni bir hüküm ortaya koyarak. Tanıma bak. Normal şartlarda diyor buraya su düştüğünde, bu suyun içinde bir pislik düştüğünde normalde bu su hükmen necis sayılır. Abdest alamazsın, yemekte kullanamazsın. Ancak bu su kuyusunun, bu kuyunun sana ve topluma kesinlikle kullanımına zaruri bir durum bu. Bunu boşaltamazsın. Tamamını boşaltma imkanı yok. O zaman ben diyor bunu şu yolla, istisnai bir durumdur bu. Buna yeni bir hüküm, eski hükümünden vazgeçerim. Derim ki burada istisnai bir durum var. Dolayısıyla buradaki durumdan kaynaklı zarureten buradaki işleme örnek veririm. Bu da istisna yoluyla istihsan. Ama hocam kitapta ya da ÖSYM sınavda sen tanımı bilmezsen soruyu yapamazsın. Hocam soru bankasını açar mısınız? Hafta sonu sorularda da göreceğiz. Açalım soru bankasını. Elinde olanlar sayfa 18. Şimdi sayfa 18'de burada istisna yoluyla istihsan şeklinde örnek verilmiş. Ancak cevaplarda nas sebebiyle mi, örf sebebiyle mi, maslahat sebebiyle mi, zaruret sebebiyle mi, icma sebebiyle mi olduğuna bakacağız. Dereköy'de ikamet eden toprak sahibi Hasan, soru 18, sayfa 80 odak. Odakta sayfa 80. Hasan arazisini Mehmet'e mahsul yetiştirmesi için kiralamış. Ancak mahsullerden elde edilecek ürünü toplamadan toprak sahibi Hasan vefat etmiş diyor. Mehmet ise ürünleri yetiştirmek için emek harcamış. Toprak sahibinin vefatı üzerine bu kira sözleşmesinin nasıl yürürlüğe konulacağını Din İşleri Yüksek Kurulu'na sormuş. Şimdi burada istisnai bir durum var değil mi?
Adam A şahsından şu araziyi B şahsı kiralamış. Burada kiraz var, mandalin var, portakal var. Arazi sahibi A şahsı. A şahsı kira sözleşmesi içerisindeyken vefat etmiş. Ürünler henüz tarlada toplanmamış. Hukuk, fıkıh diyor ki maslahat şudur ki, bak burada icma var mı? Burada ayet var mı? Nas var mı? Örf diye bir şey var mı? Yok. Maslahat yani fayda demek. İleriki derslerde çok duyacağız. Maslahattan kasıt bu şahıs buraya emek harcamış kardeşim. Traktörüyle mazot harcamış, emek harcamış, buraya para yatırmış. Bu ürünler toplandıktan sonra artık bunun mirasçılarına bu arazi o zaman intikal eder. O sözleşmenin iptaline karar verilmez. Burada ne gözetilir? Örf mü var? Hayır. Zaruret mi var? Zaruret yok burada. Bu zaruret buradaydı. İcma mı var? Yok. Maslahat var. Bitti. Hocam soru 20. İçine pislik düşen kuyuların suyunun tamamen boşaltılması mümkün olmayan. Bundan bahsediyorsun. Burada ne var? Bir istihsan var parçada. Parçada verilen örnek hangi çeşit istihsandır? Hocam zaruretten kastı istisnai bir durum var. Zaruret sebebiyle ÖSYM bunu geçtiğimiz yıllarda zaruret olarak sordu. Sakın ha bu sefer böyle sorar, çıkmış sorulardan nasıl böyle sorar ezberleyeyim deme. Sana zarureti sordu. Bu sefer sana eğer sorarsa bir tanımı bileceksin DHBT lisans, DHBT lisans dikkat et. DHBT lisans, lisans diyorum bak. Gizli kıyas istihsanını bileceksin. Bu başlık altında tanımını, istisna yoluyla istisnanı bileceksin. Soruya bakacaksın. Hafta sonu çözeceksin. DHBT orta öğretim ve ön lisans. Tanımı muhakkak bileceksin. Çok detay bilmene gerek yok burada. Sana teknik olarak hukuk sormayacaklar. Sana tanım soracaklar. Kime? DHBT ön lisans ve orta öğretim. Sana istihsanın sen feri delillerden olduğunu bileceksin. Feri. Bu bir. Tanımını bileceksin. Bu iki. Sana detaylı bir şey sormayacaklar. Ancak DHBT lisans tahtanın tamamından sorumlu. Ve sayfa 80 ve 81'deki 18 ve 20. soruları da bu noktada çözmeli. Hafta sonu soru çözümlerine katılırsa bunun başka örnekleri üzerinden de konuyu pekiştirmek için soru soracağız. Yeterli bir derstir. İstislah yani mesali mürseleye geçmiyorum. Kafa karışmasın. Hepsini tek tek işleyeceğiz.